Dünya bir kez daha Putin'in gölgesinde titriyor. Putin'den Avrupa'ya açık tehdit. Köşeye sıkıştırırsanız bedelini ödetirim. Putin bu kez uyardı demek yetmez. Avrupa'ya açık bir ultimatom verdi. Mesajı çok netti. Bizi köşeye sıkıştırırsanız bedelini ödetirim. Peki o bedel ne? Enerji savaşı mı? Yeni yaptırımlar mı? Yoksa haritaları değiştirecek kadar sert bir hamle mi? Çünkü konu artık sadece diplomasi değil. Avrupa Birliği Ukrayna'ya silah ve mali destek vermeye devam ederse Putin önemli adımlardan bahsediyor. Bu ifade ekonomik misillemeden fazlasını işaret ediyor. Avrupa'nın güvenlik dengesi doğrudan hedefte. İşin en kritik kısmı ise şu. Rusya hipersonik füzeler ve yeni nesil sistemleri Belarus'a konuşlandırma planlarını tekrar gündeme taşıyor. Bu ne demek biliyor musunuz? Eğer Rusya Belarus'a füzelerini konuşlandırırsa bütün Avrupa Rusya'nın menzili altına girmiş olacak. Bu Avrupa için uzak bir ihtimal değil. Kapıya dayanan bir senaryo. Bu yüzden Avrupa'da taşlar yerinden oynuyor. Savunma bütçeleri büyüyor, ordular güçleniyor, ortak savunma hattı artık seçenek değil bir zorunluluk haline geldi. Ama asıl soru hala ortada. Putin gerçekten savaşa mı hazırlanıyor yoksa Avrupa'yı geri adım attırmak için devasa bir stratejik blöf mü yapıyor? Yorumlarda düşüncelerinizi belirtin. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.